Bağımsız Kazakistan'ın uzaya çıkan ilk astronotu ve halk kahramanı Talgat Musabayev hayatını kaybetti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev de yetmiş beş yaşında hayatını kaybeden Musabayev için taziye mesajı yayımladı.
Bağımsız Kazakistan'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında uzaya çıkan ilk astronotuydu. on altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını kazanan Kazakistan için bu gelişme, uzay alanındaki çalışmaları açısından tarihi ve aynı zamanda büyük bilimsel atılım olarak kayıtlara geçti. Kazak bayrağını uzayda dalgalandıran ve uzaya beraberinde Kur'an-ı Kerim'i götüren Talgat Musabayev, milyonların kahramanı olmuştu. Musabayev kariyeri boyunca üç kez uzay uçuşu gerçekleştirdi. Tek uçuş misyonunda yirmi dört saatten fazla açık uzay ortamında bulunmayı başaran Musabayev, Guinness Rekorlar kitabına da adını yazdırdı. Uzay araştırmaları ve sanayisine sağladığı katkılardan dolayı Musabayev'e Halk Kahramanı unvanı verildi. yetmiş beş yaşında hayata veda eden Musabayev için Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev bir taziye mesajı yayımladı. Taziye mesajında Tokayev, Musabayev'in ulusal uzay araştırmaları ve sanayisine yaptığı katkıların önemini vurgulayarak merhum için Allah'tan rahmet diledi.